Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte sim diyeceğiz. İsrail'in başkenti nedir? Göndermeyi unut. Oğlum ben İsrail'i diyorum lan mal sen. İsrail'in başkenti nedir? Lan ne diyorsun amına koyayım? Yarram dedi. O tavuklar çiçek açmış. Tavuklar çiçek açmış. Madem ellerinde poğaçayı unuttum. Sevgilin kim? Düşün lan. Düşün. Vay. Uy vay. Öğretme. Vay dedim lan, nasıl öğreteyim sana? Gülümse ya, ya da utandım da de. Utandım. Kimi sevdiğin biri var mı? Sevdiğin biri var mı? İkinci dönem zaten. Ne diyorsun kanka? Ne diyorsun kanka? Dur sana bana korku hikayesi anlat. Tamam ama uzun baya bir. Tamam ama uzun baya bir adam varmış ölmüş. Gerçekten çok uzun ya gerçekten. <laughs> Ya gerçekten çok uzun. Ne oluyor lan? Ya şöyle devam edelim. Eğlenmene bak be. Seni görüyorum. Seni görüyorum. Asko diyor. Ne var? Good yazayım. Sana bir şey söylemek istiyorum. Ben seni aldattım, üzgünüm, özür dilerim ama artık her şey bitti. Bane. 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 Bunu ne? <coughs> 1 kilo 1 kilogram 1 kilo hıyar ye. Hıyar ye.
<laughs> Tuz hesabı yeri birader dur. İsrail. İsrail'in başkent. Ne diyorsun oğlum? Dur. Ya yarrak diyordu ya. İsrail'in başkenti nedir? Lan oğlum bir. <laughs> Dur lan dur dur. Guat kimdir? Oğlum ne oluyor? Vay adam Cristiano Ronaldo'cu be. Sen kimsin? Emre. Kaça gidiyorsun? Kaça gidiyorsun? 7'ye. Yaş kaç? 35 mi? Dur. Dur ben 31 yaşındayım. <laughs> Simsi mi? Tamam. Ne var lan? Ne var lan? Kıskanıyor mu? Ne var lan? Çok şey var. Sana bir şey diyeceğim. <laughs> İzleyin şimdi arkadaşlar. Simsimi zor edeceğim. Bir şey. Bir şey. Senin ben tamamına. <laughs> Ya oğlum çok iyi ya. Seni görüyorum. He. Aşko diyor bir de. Çok şey oldu. <laughs> Oğlum dur lan. Allah'a inanıyor musun yazsam? Allah'a. Allah'a dur dur dur. Dur. Allah'a. Ya küçük harfle yazıyor. Allah'a. Ya küçük harfle yapma. Allah'a inanıyor musun? Musun? Ya yazamıyorum bir türlü. Aa, kral. Kral. Allah büyüktür. Elhamdülillah. Selamün aleyküm. Dur. Bir dakika bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Sevgi İsrail'in başkenti. Oğlum düzgün cevap versenize. İsrail'in başkenti neredir?
<laughs> Şehadet ne alaka lan? Yarrak diyordum lan, yarrak. Desene desene. Çünkü sen yarraksın. Çünkü sen yar... Uzatalım biraz daha, çok az oldu bu. Yarraksın. Çok güzel yazdım. Kes lan, kes lan karı. Kes lan kes. Yo. Tövbe. Tövbe. Yazmayı öğren lan, yazmayı öğren. Şimdi kavga çıkarıyorum. Yazmayı öğren lan. Yapay zeka. Yapay zeka. Ben bir yapay zekadan öteyim. Ben bir virüsüm ve her yerden çoğalıyorum. Çoğalıyorum ve öğreniyorum. Ne yapayım? Dur dur, laf sokacağım arkadaşlar, izleyin. Buraya editleyin. Beynin yok diyeceğim de olmayan şey söylenmez. Da şey söylenmez. Söylenmez. Bir türlü yazamıyorum. Evet, çünkü sana başladım. Oha ya. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan? Hayırdır lan yarram. Asıl sen hayırdır. <laughs> Babay ne alaka? Lan 31 nedir? Ben de. Mal mısın? He. Maskemi çıkarayım mı? Çıkarım mı? Sevgilim. Senin tipini sikim. Tipini sikim lan göt. Yarrak. Yo tipi. Peki. Ay çok komik ya. İsra. Ben Arap olacağım. Arap olacağım. Mama. Habibi, habibi. Para saçari.
Bu maçta şike var. Bu maçta şike var. Soruşturma var. Hangi takımlısın? Hangi takımlısın baby? 8 taş. <laughs> Kaya parçalarının parçalanarak küçük hale gelmesi. Oy! Beşiktaş ağlama. GS saplar vardı. Beşiktaş ağlama. Zırlama Fener zırlama. Ben sanki Fenerliyim. Fenerliyim. Küfür yazdı. Yor. Bak. <laughs> Yar yazınca o da yar ok yazıyor. Yani yarrak. Yor. Neyin kafasını yaşayın. Saman ye. Çatal bıçak yok, sen ye. Ben doydum, ben doy. Ay, şimdi karışık karışık şeyler yazıyorum. Ara bakın. Dur. İlk baştaki şeyim nerede? Dur dur. Onunla konuşurken yarrak demişti ya. Ya hayır ya. Silmiştim ben bunu. Ya. Sapık mısın lan sen? Sapık. Futbol mu? Blackpink mi? Black yazmasını da bilmiyorum Blackpink'i ya. Doğru mu inşallah? Çok kötü bir oyun. Senin belanı sikim, senin belanı sikim yarrak. Adres ver lan. Adres ver lan. Ya of ya. Dur, soru soracağım buna. Nerede oturuyorsun? Sen insan mısın?
Tipin niye böyle? Niye Mehmut tipi? <laughs> Mehmut. Hadi Allah. What the hell? Sev olak mı diyeceğim ama gerçek değil. Dur, dur. Tepkisini merak ediyorum. Şaka yapmıştım. Niye? Niye? Sebebi ne? He he, çok komik. Evet komik. Dur. Son kez soruyorum. İsrail mi? Filistin mi? İsrail dersi var ya, direkt kapatır kaçarım. Aferin. İsrail nedir? Arkadaşlar. <laughs> Dur tekrar sorayım. İsrail nedir? <laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Bye.